Akit, Ali Karahasanoğlu, Cumhur ve Millet İttifakı kıyaslaması. Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı. Cumhur İttifakı'nda büyük bileşen AK Parti. Kurulduğundan bu yana başörtüye serbestlik isteyen, bu uğurda kapatma davasına muhatap olan parti. Millet İttifakı'nın büyük bileşeni ise C H P. Son altmış yıldır Türkiye'de başörtü üzerinden kavga çıkartan ve Refah Partisi ile Fazilet Partisi'ni başörtüye serbestlik getirmek istediği için kapattıran, AK Parti'yi ise kapattırmak üzereyken bir oyla kurtulmasını önleyemeyen parti. Cumhur İttifakı'nın ikinci bileşeni M H P. Bakanlık istemeden, makam mevkii istemeden Cumhur İttifakı içinde yer alıyor. Bazı lokal konularda kendi görüşünü çekinmeden söylüyor. Örneğin AK Parti'nin kapanması yönünde görüş açıklamadığı H D P ile ilgili olarak hiç çekinmeden terörle bağlantısı sebebiyle derhal kapatılması gerektiğini yüksek sesle dillendiriyor. Millet İttifakı'nın ikinci büyük bileşeni İYİ Parti. M H P'den ayrılarak kurulan bu parti, H D P hakkında açık ve net bir görüş serdetmekten kaçıyor. Millet İttifakı'nın büyük bileşeni C H P, Cumhur İttifakı'nın büyük bileşeni AK Parti gibi H D P'nin kapatılması yönünde görüş serdetmese de, Cumhur İttifakı'ndaki M H P'nin net olarak yaptığı açıklamadaki H D P kapatılsın önerisi, Millet İttifakı'nın ikinci bileşeni İYİ Parti tarafından gönülleri bunu söylese de açıktan dillendirilemiyor. İYİ Parti, H D P hakkında tek kelime bile etmeye kendinde cesaret bulamıyor. Cumhur İttifakı'nın bir diğer bileşeni Büyük Birlik Partisi. Devletin yönetimiyle ilgili birçok konuda kendilerine ait söylemleri dillendiriyor. Cumhur İttifakı içinde yer almalarının sebebinin diğer ittifaka göre kıyaslayarak belirlediklerini açıkça ifade ediyorlar. on bakanlık da verseler, yirmi bakanlık da verseler Millet İttifakı'na gitmeyecekleri bakış açısıyla bir politika izliyorlar. Millet İttifakı'nın ülkenin yararına bir icraatları olacağına inanmadıklarını açıkça belirtip Cumhur İttifakı'na, özellikle de Tayyip Erdoğan'a destek veriyorlar. Bakanlık istemiyorlar, almıyorlar. Millet İttifakı'nın üçüncü bileşeni, oy sıralamasına göre söyleyeyim, Saadet Partisi. Saadet Partisi, Cumhurbaşkanlığı yardımcılığını çoktan aldı. Diğer partilerle birlikte ilaveten bir bakanlığı da garantiledi. Gerisi de kazanacağı milletvekili sayısına bağlı. Cumhur İttifakı'ndaki bakanlık pazarlığı olmaksızın Tayyip Erdoğan'a verilen destek, Millet İttifakı'na at pazarlığına dönüşen bir bakanlık alma yarışına dönüşmüş durumda. Cumhur İttifakı'nda henüz kesinleşmemiş olsa da Hüdapar'ın da katılımı gündemde. Cumhur İttifakı'nın bileşenleri arasında AK Parti ile Hüdapar arasında bir zıtlaşma yok.
Belki çok zorlarsanız M H P ile Hüdapar arasında bir soğukluk olduğu söylenebilir. Ama bunun yıllara varan bir zıtlık, bir karşıtlık olmadığı, belki birbirini dinlememe sonucunda ortaya çıkan gönül koymadan ibaret farklılık olduğu söylenebilir. Millet İttifakı'nın gizli ortağı H D P ile İYİ Parti arasındaki zıtlığı ise Sağır Sultan bile biliyor. Bu bir günlük, bir olayla sınırlı bir zıtlık değil. Yıllardır süren, birbirlerini eli kanlı teröristler ve eli kanlı faşistler şeklindeki tanımlamalarla suçlamış bu iki siyasi görüş, bu netlikteki düşmanlıklarına rağmen Millet İttifakı içinde yer almayı içlerine sindirebiliyorlar. Bu kapsamda eski tarihlerde M H P çizgisinden birisinin Hüdapar'la veya Hüdapar içinden birisinin M H P ile ilgili çok sert bir açıklamasının örneğini bir tane iki tane belki gösterirsiniz ama İYİ Parti ile H D P arasındaki sert atışmalarla ilgili olarak hem de yakın tarihten onlarca, yüzlerce açıklamayı bir çırpıda saymak mümkün. Bakınız, bizim sayemizde o koltuklarda oturuyorsunuz. Derin devletin elemanları vesaire. Cumhur İttifakı'nın Kürt seçmen ayağı olan Hüdapar'la Millet İttifakı'nın Kürt seçmen ayağı H D P kıyaslamasında şu da çok önemli. H D P'nin irtibatlı olduğu belirtilen terör örgütü P K K ile ilgili olarak bu ülkenin hemen her ailesinde bir mağdur, bir kurban vardır. P K K saldırısında öldürülmüş bir insan, bir yaralı vardır. Ve özellikle belirteyim ki P K K'nın halen bugün dahi terörist faaliyetleri sürmektedir. Hala bugün Türk askerine kurşun sıkmaya devam etmektedirler. Buna rağmen H D P'liler P K K'ya açıkça bugün dahi destek vermeye devam ediyorlar ve bunun hakları olduğunu iddia ediyorlar. Hüdapar'sa irtibatlı gibi gösterildiği bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bazı illegal eylemlere adı karıştırılan Hizbullah'la sıkı sıkı ilişkisi olmaması bir yana, bugün Hizbullah diye bir yapılanma yok. O yapıyla ilgili bugün tek bir saldırı, tek bir illegal eyleminden bahseden bir kişi dahi yok. Hizbullah'ın illegal eylemler yapan bir terör örgütü olduğu bir anlığına kabul edilse dahi yirmi üç yıl önce sonlanmış bir yapı. yirmi üç yıl önce bitmiş bir yapı gerekçe gösterilerek ilgileri olmadığını açıkça beyan eden Hüdapar suçlanırken, H D P'nin suçlanma sebebi olan P K K ise bugün dahi devam eden ve hemen her ay on on beş askerimizi şehit verdiğimiz bir terör örgütü. Devam eden terör örgütünün açık destekçisi siyasi partiye halk oy veriyor diyerek saygı gösterilmesini isteyenler, Cumhur İttifakı'nın muhtemel bileşeni Hüdapar'a sıra gelince kıvrak dansöz gibi hareket ederek utanmadan, sıkılmadan vahşet diye başlayarak akıllarına gelen tüm iğrenç ifadeleri kullanarak bu ülke insanlarına P K K'dan daha büyük zarar vermiş bir yapıymış gibi tanıtım yapıyorlar.
Cumhur İttifakı'nın içinde Allah'a secde etmeyi gericilik olarak gören bir tane bileşen yok. Her biri parti yönetimi ve parti üyeleri olarak ibadetlerini hakkıyla yapamıyor olabilirler. Ama hiçbiri dindar insana saygısızlık yapmayan, kendi ibadetini hakkıyla yapamasa bile dindar insanlara saygılı siyasi kimlikler. AK Parti de öyle, M H P de öyle, Büyük Birlik Partisi de öyle. Muhtemel katılımcı Hüdapar da öyle. Cumhur İttifakı'na katılması muhtemel Yeniden Refah Partisi de öyle. Cumhur İttifakı'nın içinde sosyalist, Marksist kafadan bir kişi göstermeniz çok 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 zor. Ya Millet İttifakı'nın bileşenleri? Eyvallah, Saadet, Deva, Gelecek ve Demokrat Parti'nin devamında bir iki kişi hariç İyi Parti'nin kadrosunda dindar insanlara saygısızlık edecek pek kişi yoktur. Ama ya C H P teşkilatında, özellikle de H D P'de. C H P ve H D P'de bir çırpıda onlarca ateist, sosyalist, Marksist isimleri sayabiliriz. Cumhur İttifakı'nı destekleyen medya organlarında evet müstehcen fotoğrafları henüz bünyelerinden atamayanlar var. Ama hiçbirinde dindar insanlara gerici, yobaz diye hakaret eden ne haber görebilirsiniz ne de bir köşe yazarı. Peki Millet İttifakı'nı destekleyen medya organlarına bakın. Milli Gazete'de olmayabilir. Ama açın Sözcü'yü, açın Cumhuriyet'i, açın Destekçi Bir Günü. Hemen her gün gerici, yobaz, Cumhuriyet düşmanı ifadeleriyle dindar insanlar tahkir ediliyor. Mescit düşmanlığı, cami düşmanlığı, örtü düşmanlığı yapılıyor. Tüm bu kıyaslamalardan sonra Cumhur İttifakı mı, Millet İttifakı mı sorusunu sormaya gerek var mı? Bence yok.